İnşallah kalabalığız bu sefer. Şaşır. Ben yanlış yere mi geldim? Ha, doğru yerde mi? Çok iyi. Öncelikle herkese merhaba. <laughs> Sahanın içini anlatmak biraz kolay değil. Çünkü biraz duygu yükü vardı. Maç öncesi rakip güçlü bir kere. Hem ekonomik anlamda güçlü hem de kadro anlamında güçlü. Oyunun e, otuz dört haftadır Çorum takımı bu formasyonda oynamadı. İlk defa üç beş iki oynadı. Beşli savunup iki santraforla, santraforları da siz de izlediğiniz gibi biraz kaliteleri de yüksek. Biraz zor başladı oyun. Aslında ilk yarı itibariyle biraz daha e, rakibi sıkıştırdığımız pozisyonlar oldu ama gol bulamadık. Sonra ikinci yarı bir sıfır öne geçtikten sonra rakip çok fazlasıyla risk alıp çok öne gelmeye başladı. sekseninci dakika ve seksen beş dakika, yani o dakikalarda bir beş dakika çok baskı yedik. Çok doğru yerleşemedik savunmaya. Bireysel savunmalarda da bazı e, problem yaşadık. Ve rakip golü buldu seksen üçte. Çok da kazanacaklarının yanına çok öne gelip arkada çok alan bıraktılar. Sonra da Allah devreye girdi. Çok çalışanlara Allah yardım eder. Ben ve oyuncularım ve yönetim kurulu biz çok inandık, çok çalıştık, çok mücadele ettik. Hatırlatmalar yapayım. <laughs> Bir de sezonun finali olsun. Öncelikle tüm Boluspor'a samimi, içten, şehrinin takımına sadakatle bağlı olanlar için hayırlı olsun. Altını çiziyorum bu ifadenin. Samimi, içten, şehrinin takımına sadakatli olanlar için hayırlı olsun. İşin birinci tarafını başardık. İnşallah kalan rakipler çok zor. İnşallah ikincisini de başarırız. Çünkü otuz bir yıllık Süper Lig hasreti var. İnşallah onu başarırız. Çok çalışan Allah yardım eder. Dakika doksan artı üç. Allah devreye girdi. Herkese hayırlı olsun. Hepinize teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Hocam, bir, hocam bir resim alalım olur mu? Şey, arkadaşlarla birlikte.
Yorucu ama bizim açımızdan e, verimli bir sezonu bitirdik bugün çok şükür. En önemlisi oyuncu sağlığı. E, bugün adına sakatlık olmadan ve karşı taraf adına da tabii ki sakatlık olmadan, ciddi bir sakatlık olmadan e, koca bir sezonu geride bıraktık. E, öncelikle Boluspor'u tebrik ediyorum. Onların biraz daha fazla ihtiyacı vardı. Çünkü onlar e, playoff'a kalamama gibi bir durumları vardı. O anlamda e, onları tebrik ediyorum. Bunu başardılar. Playoff'ta başarılar diliyorum onlara. Bizim açımızdan dediğim gibi verimli bir e, sezon. E, bayağı uzun bir e, yıl arasından sonra çıkılan e, birinci ligde e, ilk senesinde playoff'a kalan bir takım ve beşinci bitiren bir takım. Her basamak bizim için önemli. Hem kendi sahamızda e, seyircilerimiz önünde e, yıllar sonra çıkılan, elli altı yıl sonra çıkılan bu ligde e, kendi sahasında ilk defa playoff e, zevkini tatacaklar. E, o anlamda hem e, oyuncularımı tebrik ediyorum, kutluyorum. E, hem mücadelelerinden memnunum, mutluyum. E, oyunla alakalı tabii ki e, birkaç şey de söylemem gerekirse istediğimiz her şeyi yaptık. Birkaç sakatımız vardı. Ondan dolayı tabii Boluspor'un oynayacağı oyunla alakalı sahada farklı bir dizilişle bugün çıktık. O dizilişin de hakkını verdiler ki ta ki gole kadar, yani yediğimiz gole kadar orada bir anlaşmazlık, e, bir gol. Ama hemen akabinde e, reaksiyon bir bir. E, o topla oynama oranı olarak biraz daha fazla Boluspor ama çok net gol pozisyon sayıları saydım. altı tane yedi tane gol pozisyonu, özellikle bir birden sonra üç tane dört tane net gol pozisyonu. Ama e, maç öyle de bitse biz beşinci bitiriyorduk. Yenildiğimizde de beşinci bitiriyorduk. Tam golü ararken bu sefer hani kazanmak istiyorduk, açık söylüyorum. E, iki taraf için de aslında beraberlik gibi görünen müsabakada e, Boluspor'un daha çok ihtiyacı vardı demek ki. Şehrin ihtiyacı vardı, insanların sevmeye ihtiyacı vardı, birlik olmalarına ihtiyacı vardı. Bu anlamda onlar kazandı. E, tekrar onları kutluyorum. E, buradan hem e, teknik direktörlerine, ekibine hem de e, bütün camialarına e, playoff'ta başarılar diliyorum.